Bugün e, gerçekten çok ilginç böyle çözülememiş bir gizemi masaya yatırıyoruz.
Oo, merakla bekliyorum. Nedir konumuz?
bin dokuz yüz on New York'una gidiyoruz. Genç bir sosyete üyesi Dorothy Arnold. Kaynağımız da Helena Katz'ın Cold Cases kitabı.
Aa evet, Dorothy Arnold vakası çok meşhurdur.
Değil mi? Düşünsene, zengin, hani tanınmış bir ailenin kızı, Manhattan kızı, Manhattan'ın göbeğinde güpegündüz.
Buharlaşıyor resmen.
Aynen öyle, buharlaşıyor. İşin daha da tuhaf yanı, aile durumu haftalarca, yani tam altı hafta gizli tutmaya çalışıyor.
İşte orası akıl alır gibi değil. Katz da kitabında buraya çok dikkat çekiyor. Yani bin dokuz yüz onlar New York'u.
Zor zamanlar.
E tabi yani iletişim yok, bugünkü teknikler yok. Zaten zor bir vaka, bir de aile gizlilik isteyince soruşturmayı nasıl etkilemiştir kim bilir?
Acaba neden gizlediler? Yani bir skandal korkusu mu vardı yoksa başka bir şey mi?
Belki de kızlarının hani kendi isteğiyle kaçtığını düşünmek istemediler. O gün ne yaptığına bir bakalım mı önce?
Bakalım, on iki Aralık bin dokuz yüz on, soğuk bir kış günü, Dorothy yirmi beş yaşında, gayet şık giyinmiş, beşinci caddede geziniyor.
Hı hı.
Önce Park and Tilford'dan bir kutu şekerleme alıyor, sonra Brentanos kitapçısına giriyor, oradan da ilginç bir kitap, Nişanlı Bir Kızın Eskizleri.
O manidar bir seçim sanki.
Evet, biraz öyle. Yolda bir arkadaşına rastlıyor, ona diyor ki Central Park'ta biraz yürüyeceğim. Ve sonra...
Yok, sıra kadem basıyor.
Aynen. Bir de şey detayı var, kaybolmadan kısa süre önce iki kısa öykü yazmış, dergilere göndermiş ama reddedilmişler.
Hmm, bu da önemli olabilir. Belki bir moral bozukluğu, bir hayal kırıklığı vardı.
Olabilir. Akşam eve dönmeyince tabii aile endişeleniyor. Ama hemen polise gitmiyorlar.
Evet, önce kendi avukatları John C. Keith'i arıyorlar. Garip bir tercih.
Çok garip, günler geçiyor, Dorothy'den ses yok. Mecburen polise gidiyorlar ama tek bir şartları var, kesinlikle gizli kalacak.
Üstüne bir de Pinkerton dedektiflerini tutuyorlar. O dönemin en meşhurları.
Evet, hastanelere bakılıyor, morglara bakılıyor, şehir dışı, hatta Avrupa gemileri bile kontrol ediliyor nafile.
İlk teori ne peki? Genelde böyle durumlarda.
E, tabii ki kaçtı teorisi, gizlice evlenmek için kaçmış olabilir diye düşünülüyor. Özellikle bir isim öne çıkıyor, George Griscom Junior
Ailenin pek haz etmediği yaşça büyük mühendis.
Aynen o. Aile, Dorothy'nin odasında Griscom'a yazdığı mektupları buluyor. Anlaşılan oldukça samimi mektuplar bunlar. Ama sonra ne oluyor dersin?
İşte en kritik nokta. Mektuplar yok ediliyor.
Evet, aile bu mektupları yakıyor, yok ediyor. Yani bu durum şüpheleri inanılmaz arttırıyor, değil mi?
Kesinlikle. Katz da buna vurgu yapıyor.
O mektuplar belki de her şeyi çözecekti. Griscom o sırada İtalya'da ailesiyle.
Dorothy'nin annesi ve abisi kalkıp Floransa'ya gidiyorlar adamla konuşmaya.
Ama Griscom diyor ki ben bir şey bilmiyorum, hatta nişanlı bile değildik. Yani.
Tabii kime inanacaksın? Yok edilen mektuplar belki bambaşka şeyler anlatıyordu.
Muhtemelen gizlilik işe yaramayınca tam altı hafta sonra biraz da polisin zorlamasıyla aile durumu açıklıyor.
Ve bin dolar ödül koyuyorlar, o zaman için gerçekten büyük para.
Ee, sonra ne oluyor? Tahmin edeyim, ihbar yağmuru.
Aynen öyle. İhbarlar yağmaya başlıyor. Yok efendim Florida'da görülmüş, yok Atlantic City'de, hatta Oklahoma'da bile gören çıkıyor.
Ama hepsi asılsız tabii.
Hepsi boş çıkıyor. İki tane de fidye notu geliyor. Onlar da sahte.
Polis ne yapıyor bu sırada?
Central Park'taki gölü bile boşaltıp arıyorlar. Babası Francis Arnold kızının oraya atılmış olabileceğinden şüpheleniyor çünkü. Ama yine bir şey yok.
Hatta bir görgü tanığı vardı sanki. Tuhaf bir arabaya binerken gördüğünü söyleyen.
Evet, o da var ama o ipucu da bir yere varmıyor maalesef. Bir de işi daha da karıştıran bir detay çıkıyor ortaya soruşturmada.
Neymiş o?
Dorothy kaybolmadan aylar önce, Eylül gibi Boston'a gitmiş ve orada bazı mücevherlerini rehin bırakmış. İşte altın saat, zincir, pırlanta yüzükler falan, yaklaşık beş yüz dolarlık.
Aa, neden? Paraya mı ihtiyacı vardı acaba? Yazarlık hayalleri için mi?
Bilinmiyor ama işin daha da ilginci George Griscom Junior da tam o tarihlerde Boston'daymış.
Oo, bak bu çok kafa karıştırıcı işte. Bu rehin olayı ve Griscom'un da orada olması tesadüf mü?
Çok şüpheli duruyor. Bu noktada artık polisle aile farklı teorilere sahip. Aile, özellikle baba, kızlarının öldürüldüğüne inanıyor.
Hatta bu ölüm sessizliği gibi bir lafı var değil mi? Çok dramatik.
Evet. Polis ise başta kaçma ihtimali üzerinde duruyordu ama zamanla e, belki de başarısız bir kürtaj girişimi sonucu öldüğü ya da intihar ettiği teorilerine kayıyor.
Bir de şey vardı, bir kartpostal meselesi, Rhode Island'dan gönderilen.
Aa evet, Dorothy imzalı, güvendeyim yazan bir kart ama aile hemen diyor ki bu onun el yazısı değil, sahte.
Yani her kapı kapanıyor gibi.
Aynen öyle. Ve sonuç, koskoca bir hiçlik, ne bir ceset bulunuyor, ne sağlam bir kanıt, ne güvenilir bir tanık, hiçbir şey.
Polis de yıllar sonra dosyayı kapatıyor tabii.
Ve Dorothy Arnold vakası üzerinden yüz yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen Amerikan tarihinin en büyük çözülememiş gizemlerinden biri olarak kalıyor.
Eği kalanlar, kayıp bir genç kadın, sırlar içinde bir aile, şüpheli bir sevgili, yok edilen mektuplar ve bir sürü cevapsız soru.
Çok sinir bozucu bir durum.
Katz'ın kitabından da anladığımız bu vakanın bunca yıl sonra bile bu kadar ilgi çekmesinin sebebi belki de tam bu belirsizlik. Ceset yok, yani her türlü spekülasyona açık.
Kesinlikle.
Ama sence de ailenin o baştaki tutumu, yani o altı haftalık gizlilik ve özellikle yok edilen mektuplar gerçeğe ulaşılmasını imkansız hale getiren asıl şeyler değil mi?
Çok büyük ihtimalle. Belki de Griscom gerçekten bir şey biliyordu ya da aile başka bir skandalı örtbas etmeye çalışıyordu. Kim bilir?
Gerçeği belki de mektuplarla birlikte yaktılar.
İşte sana üzerinde düşünecek son bir soru. Eğer o yok edilen mektuplar bir mucize eseri bulunsaydı, sence Dorothy'nin başına ne geldiğini öğrenebilir miydik?
Yoksa bazı sırlar, yani zamanla ve sessizlikle birlikte kaybolup gitmeye mahkum mu?
Cevabı belki de asla bilemeyeceğiz.
Kanalımıza destek için abone olmayı ve aynı zamanda bildirim sesini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da dört yüz elli bin kişilik kapatılan sayfamız yerine yeni bir Instagram sayfası açtık. Gizemler ve Bilinmeyenler üç olarak devam ediyoruz. Orada da kanalımıza destek vermek için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.